Pakistan'da geçtiğimiz yılın Ağustos ayından bu yana cezaevinde bulunan eski Başbakan İmran Han'ın çağrısı üzerine düzenlenen gösterilerin bilançosu arttı. Han'ın serbest bırakılmasını talep eden protestocuların yasağa rağmen başkent İslamabad'da sokaklara dökülmesinin ardından polisle çıkan çatışmalarda hayatını kaybedenlerin sayısı altısı güvenlik gücü olmak üzere on dörde yükseldi. Şiddetli çatışmalar Han'ın partisi Pakistan Adalet Hareketi'nin üst düzey isimleri ve destekçilerinin sokaklardan çekilmesiyle sona erdi. Partiden yapılan açıklamada, hükümetin vahşeti ve başkenti silahsız siviller için bir mezbahaya dönüştürme planları nedeniyle barışçıl protestolarımızı geçici olarak askıya aldığımızı duyuruyoruz ifadeleri kullanıldı. Protestolar sırasında yüzlerce kişinin gözaltına alındığı belirtiliyor. Pakistan'da Nisan iki bin yirmi ikiye kadar başbakanlık koltuğunda oturan İmran Han, yolsuzluk davasında alınan tutuklama kararının ardından beş Ağustos iki bin yirmi üçte cezaevine gönderilmişti. Devlet mülkiyetinde bulunan ve değeri yüz kırk milyon rupinin üzerinde olan hediyeleri sattığı gerekçesiyle üç yıl hapse mahkum edilen Han'ın cezası yirmi dokuz Ağustos'ta ertelenmiş, kefaletle serbest bırakılmasına karar verilmişti. Ancak farklı bir davada devlet sırlarını ifşa etmekle suçlanan Han'ın savcılık talebi üzerine tutukluluğu uzatılmış, Han, Ocak ayında görülen duruşmada devlet sırlarını ifşa etmekten on yıl hapis cezasına çarptırılmıştı. İslamabad Yüksek Mahkemesi ise geçtiğimiz üç Haziran'da Han'ı devlet sırlarını ifşa etmekten hapis cezasına çarptırıldığı davadan beraat ettirmişti. Bir yıldan fazla süredir hapiste olan Han hakkında yüz elliden fazla ceza davası bulunuyor.